İstemem abu hayat size kalsın, Mevlam başımı yolunda alsın. Alsın da aşkım hakikat olsun, sevdasız ölen de iman yalandır. Evet, Sadi Almatepe'nin şiirlerinden bir bölümü. Ee, burada e, en önemli türbelerden biri de Şehzade Mustafa'nın türbesi. Çünkü muhteşem yüzyıl zamanında yaşamış Kanuni Sultan Süleyman zamanında ve Kanuni Sultan Süleyman'ın oğlu, en büyük oğlu e, Şehzade Mustafa'dır. E, çeşitli e, siyasi çekişmeler, entrikalarla e, oyuna girip e, idam edilen Şehzade Mustafa e, özellikle sarayda halkın ve özellikle halkın ve Yeniçeri Ocağı'nın göz bebeği olan Şehzade Mustafa'nın e, Konya taraflarında Kanuni Sultan Süleyman'ın emriyle boğdurulan, e, idam edilen Şehzade Mustafa'nın türbesi, e, kardeşi ikinci Selim tahta çıktıktan sonra bu türbeyi buraya yaptırmıştır. Kanuni Sultan Süleyman'ın güzel bir şiiri var. E, yediğim ciğerdir, içtiğim, içtiğim ciğer kanıdır, yediğim dert ve elem, türlü türlü pişer gönül mutfağımda aşım benim şiiri var. Onu ileriki günlerde özellikle İstanbul, Bursa ve Gölyazı Ağlayan Çınar'da üçü bir arada e, Şehzade Mustafa'nın Yıl, e, Kanuni Sultan Süleyman'ın Şehzade Mustafa'ya yazmış olduğu bu güzel şiirini önümüzdeki günlerde paylaşacağız. Burada bu külliyede yine de en güzel söylenecek söz e, şiirlerdir. E, yine Kanuni Sultan Süleyman döneminde yaşamış, biliyorsunuz muhteşem yüzyıl demenin sebebi o günkü e, şairlerin meşhur olmasıdır. Baki, Fuzuli, e, Taşlıcalı, Yahya gibi birçok Nedim gibi birçok şairler, e, üstadlar, e, beyitler yazmışlar, nezireler yazmışlar, gazeller yazmışlar, şiirler yazmışlar. İşte bu şiirlerin arasında Taşlıcalı Yahya'nın e, güzel bir şiiri var. Onu burada sizlerle paylaşalım. Dar dünya deli gönlüm gibi viran olsa, ne cihan olsa, ne can olsa, ne hicran olsa. Kaş ki sevdiğimi herkes sevse, kamu ehli cihan, sözümüz cümle heman, kıssayı canan olsa. Bir demir dağı delip boynuna almak gibidir. Her kişi aşık olurdu eğer asan olsa. Şadmanam gamı yar ile sevilmez yoktur. Bir gide cümle cihan mülküne sultan olsa.
Can atar, karşı çıkar, izzet eyler ey Yahya. Hançeri dilber ile bir çıkışı can olsa. Evet, Taşlıcalı Yahya'nın bu Dar-ı Dünya e, şiirini sizlerle Muradiye Külliyesi'nde paylaşmış olduk. Daha farklı şiirini daha başka bir yerde ve onun hayatıyla beraber güzel bir şiirini tekrar sizlerle paylaş. Aşkımın temeli sen bir alemsin, sevgi muhabbetsin, dilde kelamsın. Dosttan gelen selamsın, duyarak alırım selamını, sen varsın orada. Evet, Aşık Veysel'in güzel sözlerinden bir bölümü. iki bin yirmi dört yılının ilk şiirini sizlerle böylece paylaşmış olduk. Ömrümüzde güzel olan ne varsa başımızdan, gönlümüzden, ömrümüzden eksik olmasın. Daha nice güzel bayramlarda güzel şiirlerimizi sizlerle paylaşmak üzere.